Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Bilinçli bir insan, eğitimli bir insan ee, nasıl olur? Çok güzel olur. Ambulans geldiğinde ona yol verir, itfaiye geldiğinde ona yol verir. Zor durumdayken bir insan ona yardım eder. Neden? Çünkü aklını kullanabilir. Bakın, sosyal medyada gene gezinirken bir video geldi. Ambulans giderken nasıl güzel bir yol verme gayretindeler. Takdire şayan edilecek bir video. Biz hazırız. Siz de hazırsanız içeriği videonun içinde. Ambulans bazen İstanbul'da yaşadığımız için zorluklarla gideceği yere, e, hedefine varıyor. Trafiğin yoğunluğundan dolayı. Bazen inadına ambulansa yol vermek istemeyen, sorduklarında da boş bu, niye içinde kimse yok, neden bu kadar öttürüyor diyenler. Yani belki hasta almaya gidiyor, belki başka bir şey ama bir yerde çok güzel bir ambulans giderken insanların duyarlılığıyla alakalı bir video var. Bir izleyelim, üstüne ne demek istediğimi anlatacağım. Ha, o kadar etkilendim ki, o kadar hoşuma gitti ki yani hakikaten insanların duyarlı olması, birbirine yardımcı olması, Anadolu kökeninden gelen içsel duygularla bu işin ne kadar önem arz ettiğini bize gösteren ve yapmamız gerekeni, İstanbul'da da ciddi anlamda böyle saygılı olmamız gerektiğini bize hatırlatan bir videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Dolayısıyla da videoda alt tarafta Denizli, plaka yirmi dokuz, yorumlarda Gümüşhane yazıyordu. Neresi olduğunu siz yorumlarda gene dile getirirseniz sevinirim. Ama ben gerçekten eğitimin, bilgilendirmenin ve kendi bilinçli bir insanın eğitimden geçerek ilkokulda, ortaokulda bunların ne kadar önemli olduğunun altının çizilmesi gerektiğinin, hassasiyetle bu tip olayların, yani insanlığa hizmet eden polisin, itfaiyenin, ambulansın, Devlette görev alan herkesin önünün açılması gerektiğini, çünkü bunların aslında bizim için ne kadar önemli olduğunu idrak edebilecek nesillerin yetişmesi gerektiğine inanıyorum. Onun için bu videoları çekiyorum. Dolayısıyla da böyle bir videoların sayısını çok görmek umuduyla yorumlarınızı beklediğimi dile getirmek istiyorum. Sizi seviyorum.